Ama dua niyetiyle çalışıp neticeyi Cenab-ı Hakk'a bırakırsak bu tevekkül olur. Çok uzun zamandır İslam dünyasına yanlış yerleşmiş bir tevekkül anlayışı var. Yani zaten kaderimdeyse olur, kısmetimdeyse olur gibi tembellikle tevekkülü karıştıran bir anlayış yerleşmiş. Bunu da tavsiye etmek gerekir. Dolayısıyla kısmetimiz, kaderimiz olduğunu bilmediğimiz için bize düşen şartlara bağlı. Mesela bu kişi bu kısmetine ve kaderine ulaşacaktı. Şartı ne? Eğer gayret gösterseydi, dua etseydi, fiili dua etseydi, çalışsaydı ulaşacaktı. Ama gayret göstermedi. Şöyle düşündü, zaten kaderimde varsa olur dedi. Gayret göstermediği için ulaşamadı. Şartlara bağlı olan levh-i mahv ve ispattaki kader bunu söylerken, ama gayret göstererek, fiili, kavli dualar yaparak o sonuca ulaşmak için Cenab-ı Hakk'ın koyduğu fıtri kanunlardaki basamakları atlamadan birer birer sabırla kat ederek amaca ulaşmak niyetiyle gitse, fiili duasını tam yapsa belki kısmeti olacaktı. Ama yanlış anlayarak, gayret göstermeyerek, dua yapmayarak veyahut da tersi tamamen hırs yapıp neticeye odaklanarak, neticeyi Cenab-ı Hakk'a bırakmadan istediği için de hasarete düşüp kısmetine ulaşamayabilir. İki noktada Müslümanlar için bir vartayı beyan etmektedir. Yani dolayısıyla biz kısmetimiz olduğunu bilemediğimiz için veya başımıza gelecek meselede Cenab-ı Hakk'ın kaderin verdiği hükmü atasıyla değiştirebileceğini, doğrudan doğruya onun külli iradesine baktığını anlayarak bize düşen fiili ve kavli duamızı tam yapmak, gayret göstermek, sonuçları Cenab-ı Hakk'a teslim etmek, tevekkülle ona bırakmaktır. Bunu Lemaat Risalesinde tertib-i mebadide tevekkül tembelliktir diye ifade etmektedir. Yani sebepler tahtında ve fiili dua vaktinde tevekkül etmek tembelliktir. Ama çalıştıktan ve gayret gösterdikten sonra neticeleri Cenab-ı Hak'tan istemek ve beklemek tevekküldür. Bu yanlışı da tavsiye etmek icap eder.
Burası dua bahsinde de sanki çok güzel ifade ediyor. Ben hatırladığım kadarıyla söyleyeceğim. Misal hani bir çiftçinin tarlayı sürmesi, sapanla bahçeyi sürmesi, rahmet kapısını çalmak oluyor. Bize düşen vazife bu. Ama neticede artık bütün şartları yerine getirdikten sonra tevekkül edip netice Cenab-ı Hakk'a ait. Yani Cenab-ı Hak ister verir ister vermez, hikmetine tabidir yani.
Bahsettiğiniz gibi o bahis de mutlaka okunmalı. Zaten bir kere daha hatırlatalım seyircilerimize. Biz burada o soruların cevabını külli olarak kitaptan vermemiz mümkün değil. Orada sadece ona işaret nevinden kısa cevaplarla oradaki bahislerin okunmasına teşvik etmek amacıyla bu sorulara cevap veriyoruz. Yani asıl maksadımız oradaki asıl bahislerin okunması için yerlerine işaret etmek. Yoksa kısacık bir zamanda bunları tamamen ifade etmemiz mümkün değil. Mutlaka işaret edilen yerlerin okunması, onunla ilgili derslerin dinlenilmesi gerekmekte.